Merhabalar. Kibrit Çöpü programının üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Bugün bambaşka bir soruyla karşınızdayız.
Müge öğretmenimize soruyu sorması için bağlanıyoruz. Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte bambaşka bir zeka sorusuyla karşınızdayım. Burada görmüş olduğunuz küçük bir balığımız var. Bu balığımız bu tarafa doğru gidiyor ama karşılaşacağı tehlikelerden habersiz. Bu balığımızı kurtarmak için üç tane kibrit çöpünün yerini değiştirerek balığımızın bu tarafa değil de bu tarafa gitmesini nasıl sağlayabiliriz? Hadi düşünelim.
Küçük balığı tehlikelerden korumak için sizin yardımınıza ihtiyacımız var.
Haydi biraz düşünelim. Ardından cevabımızın doğruluğunu öğrenmek için videoyu devam ettirelim.
Cevabımızı görelim. Müge öğretmenimize tekrar bağlanıyoruz.
Cevabımızı açıklıyorum. Öncelikle bu kibrit çöpünü alıp buraya koyuyorum. Ardından buradaki kibrit çöpünü alıp buraya koyuyorum. Ve burada dışarıda kalan kibrit çöpümü alıp buraya koyduktan sonra balığım artık bu tarafa doğru yüzmeye gidiyor. Kimler balığı tehlikelerden korudu? Aşağıya yorum olarak yazalım.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz.